Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda yolculuk eden ve edici olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuklar Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Güzelliklerin yanına geliyoruz. Burada, burada güzellikler geliyor, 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 geliyoruz, geldik. Buyurunuz. Buyurunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin, sağlıklı, huzurlu, vicdanlı olarak yaşadığımız, yaşandığı, yaşanıldığı hayırlı yaşam Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. Allah'a ısmarladık, hoşça kalınız.